24 Ocak 2020'de meydana gelen Elazığ merkezli depremden etkilenen Malatya'da yaralar sarıldı. Kentte depremde hasar gören ve yıkılan binaların yerine TOKİ tarafından yerel mimariye uygun, çevreye ve iklime duyarlı güvenli konutlar inşa edildi.
Malatya'da yaklaşık şu anda 8.000 konut üretimi yapıldı. 88 derslik okulumuz tamamlandı. Halkımızın, Malatya halkının hizmetine sunuldu.
Devletimiz yanımızdaydı, yaralarımız sarıldı. Her imkanı önümüze sundular. Çağırdığımızda yanımızdalardı.
Eski binamıza kıyasla şu anki bina daha kaliteli, daha sağlam.
Mesela çocuklarım çok etkilenmişti benim. Artık onlar da çok güvende hissediyor. Onlar güvende olduğu için ben de çok güvende hissediyorum.
Kentte konutların yanı sıra vatandaşların sosyal ihtiyaçlarının giderilmesine yönelik de çalışmalar yürütüldü. Yeni konutlarda yaşayan vatandaşlar için okullar, camiler ve parklar gibi sosyal donatı alanları yapıldı.
Mesela benim oğlan, ufak oğlum çok mutlu. Parka gidelim, şey yapalım. Eskiden öyle bir şey hiç yoktu. Şimdi çocuğunu al git, birkaç saat oynat gel, çok güzel.
Depremde büyük hasar gören Doğanyol ilçesi de adeta yeniden inşa edildi. Depremin hemen ardından başlayan çalışmalarla ilçeye yatay mimariye uygun iki katlı konutlar ve işyerleri yapıldı.
Doğanyol ilçe merkezi. Depremden en çok etkilenen mahallelerimizin bulunduğu yer. Yaklaşık 1,5-2 yıl süren bir çalışmanın akabinde 317 konut, bir cami, 56 ticarethaneden oluşan bir kentsel dönüşüm çalışması yapıldı. Bir ilçe tamamıyla yenilendi.
Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Murat Kurum Bakanımızdan da Allah razı olsun. O deprem zamanı buraya kadar geldi. Proje vardı, projeyi getirmişlerdi. Projeyi gördüğümüz zaman ya diyorduk bu ne? Yani baktığın zaman inanmıyordun yani.
Elimizi neye sürttü? Aldı devlet bize ev. Hiçbir şey yaptık mı? Hiçbir şey yapmadık. Şimdi güvendeyiz. Her zaman devletimiz yanımızda. Hiç hayal bile edemiydim yani.